Herkese selam. Bugün sizlere yeni aldığım CFMOTO CLX 250 tanıtacağım. Nelerini sevdim, nelerini sevmedim. Hadi görelim.
Just wish he knew.
Kısaca size bu motoru alım hikayemi anlatayım. Canım sıkıldığında ben ilanlara bakarım. Öyle genelde gece vardiyalarında oluyor bu. Can sıkıntısında öyle ilanlara bakıyorum. Değişik motorlara bakıyorum, tasarımlara bakıyorum derken bu motor gözüme çarptı. Retro tasarımı, modern görünüşü bir dikkatimi çekti benim. Allah Allah dedim, bakalım Balıkesir'de var mı bu motordan? Bir baktım Balıkesir'deki ilanlara 3 tane motor var. Bunun modeli de güzeldi. Kilometresi de düşüktü. Bir mesaj attım öylesine. Yani alacağımdan değil, öylesine bir mesaj attım. Ondan sonra ben onu unutmuşum mesajı. Geride dönmedim. Adam cevap vermiş ama geride dönmedim. Adam ondan sonra beni yarın aradı. Aradı. Dedim işte kardeşim böyle böyle. İşte motorun neyi var, neyi yok. Kazası var mı? Sorunu var mı? Kronik bir sıkıntısı var mı diye sordum. Çünkü bu motorun çok kronik sıkıntıları var. Ondan sonra motora bakmaya gittim. Motora şöyle bir göz gezdirdim. Sağına soluna baktım. Bir şey görünmüyor. Zaten kilometresi de güzel. Ondan sonra bir test sürüşü yaptım. Hoşuma gitti motor. Güzel. Dedim tamam, ben bunu alıyorum. Fiyatta da anlaştık. Motoru o şekilde aldım. Yuvarlak bir farı var. Geçmişe dayanan retro bir tasarıma sahip. Ama günümüze uygun modern şekilde yapılmış. LED farları var. Ben de şimdi 650F de var. Onunla karşılaştıracak olursak onun ön farı da LED. Ama ondan çok daha iyi aydınlatıyor. Müthiş bir aydınlatması var yani. Zaten şu an bu motorun tüm aydınlatmaları LED. Ama ön farı müthiş aydınlatıyor. Ben çok memnunum yani gece sürüşlerinde. Göstergeye gelelim. Göstergede bizim ihtiyacımız olabilecek her şey var. Göstergesi biraz küçük ama küçük olması zaten bunun bir özelliği. Ama TFT bir ekran olabilirdi. Yine böyle yuvarlak olup TFT daha böyle renkli güzel bir ekran olabilirdi. Burası leş gibi kokuyor ya. Patlamış yine. Eyvah. <laughs> Pisliğin içinden geçiyoruz. Şu an var ya, kokuyu size tarif edemem. Logar patlamış. Kokuyu tarif edemem yani size. Çok fena. Çok pis kokuyor. Ara sıra patlıyor zaten bura. Üzerime sıçramasın da. Yapacak bir şey yok. Olan motor oluyor artık.
Biraz şöyle yavaş gideyim şu kuru yerden. Lastiklerdeki şeyler bir gitsin. Biz işimize devam edelim. Yani göstergesi ihtiyacımızı karşılayabilecek her şeye sahip. Vites göstergemiz burada. Hız göstergemiz burada. Odometremiz var. Benzin göstergemiz var. Şu an anlık yakıt tüketimini gösteriyor mesela. Hararet göstergemiz var. Ortalama hızımızı gösteriyor. Saatimizi gösteriyor. Akümüzü gösteriyor. Yani ihtiyacımız olabilecek her şey var. Hatta bir tane de mod tuşu var şurada. Ama bir işe yaramıyor. Sadece deviri gösteriyor yani işte 4000 ile 7000 devir arası. Ekonomik 7000 devir ve üzeri sport sürüş anlamına geliyor. Sadece bir psikolojik olarak bir gösterge. Ama göstergesi güzel. Ben seviyorum. Okunaklı bir göstergesi var. Hatta göstergenin parlaklık ayarı da var. Şimdi onunla uğraşmayayım da. Bunların egzozu normalde Scrambler'ların egzozu yüksekte oluyor. Selenin yanında oluyor normal cross'lardaki gibi. Ama bunun egzozu altta. Pulsarların egzozu gibi bir nevi. Alta konumlandırmışlar. Güzel. Bunun selesi çok hoş. Selesinin tasarımı estetik, aynı kumaşı evdeki koltukların kumaşıyla aynı neredeyse. Hemen şuradan aradan fit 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 hop hop kaçalım. Şöyle motorun hızlanmasına da bakalım değil mi? Bak. Dördüncü vitesteyim, gazı bir açtım. Mermi mermi. Çok keyifli motor ya. Ama çok rüzgar var. Yani teknik özelliklerinden de bahsedelim. 249 cc 6 vites sıvı soğutmalı bir bloğa sahip. 26 beygir 22 Nm torku var bu aletin. Performansı gayet yeterli. 155 kilo bir ağırlığa sahip. Ekstradan vites geçişleri bu motorun gerçekten kemikli, böyle vitesin geçtiğini hissediyorsunuz, böyle tıkırt tıkırt geçiyor. CBR 650 F ile kıyaslayacak olursam, şimdi bende o var. Bundan inip ona biniyorum. Onun vitesleri böyle şık şık geçiyor, böyle şık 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 geçiyor. Ama ben süspansiyonlarını çok beğenmedim. Süspansiyonları biraz sert, biraz daha yumuşak olabilirdi. Scrambler'lar biraz daha off-road'a uygun. Yani off-road'a uygun dediğim biraz daha böyle bozuk yollarda kullanmaya geliyor. Ama bu çok öyle bir motor değil yani. Direkt asfalt motoru. Ha, girecek olduktan sonra binlik motorla da girersiniz yani. Racing motorla da girersiniz toprak yola ama abi hissettiriyor süspansiyon mesela, bak sesim bile şu anda dalgalanıyor olabilir yani. Şurada.
Daha ufak bir bozuk yerden geçtim. Kaydırmalı debriyajımız var. Hemen bak hissiyatını görüyoruz. Kaydırmalı debriyajımız güzel. Motor öne yığılmıyor birden. Şöyle aralardan geçmek için çok güzel. Pratik motor ya. Güçlü de motor. Şöyle bakıyorsunuz küçücük bir motor diyorsunuz ama gücü yerinde. O hissiyatı alıyorsunuz bak. Gücü yerinde. Şeyde geç kaldık. Motorun ve bu motor özelindeki kronik sıkıntılara değinelim. Şimdi CF Moto'nun genel kronik sıkıntıları var. İşte SR 250 olsun, 250 NK olsun. Vida gevşemesi var. Vidalar gevşiyor. Şaselerde paslanmalar var. Ondan sonra servisle ilgili yaşanan sorunlar var. İşte parça tedariğinde oluşan sıkıntılar var. Bunlar genel CF Moto'nun sıkıntıları. Bu motor özelinde olan sıkıntılara gelecek olursak, en büyük kronik sıkıntısı bence ve en hayati olan kronik sıkıntısı bu motorun frenleri. Arka frenleri hissiz. Arka frenleri pek tutmuyor yani. Çok bastırsanız bile pek bir hissiyatı yok. Ön frende de ön fren tutuyor mesela bak. Ön fren tutuşu güzel. Ama tabii arkaya baktım tabii ön frene basarken aynadan. Ön freninde ABS ile ilgili bir problemi var. Şöyle düşünelim, düz asfaltta frene bastığınız zaman sıkıntı olmuyor. ABS devreye giriyor, motoru durduruyor. Ama böyle bozuk, çukurlu bir yolda veya fren bastığınız zaman önünüze çukur denk gelirse ABS itiyor yani, bir sonraya atıyor freni. Ama bunlar yazılımla düzeltiliyormuş. İstanbul'da ve Kocaeli'de bazı servislerde sabit var. Diğer iller için gezici servisler var. İl il dolaşıyorlarmış. Yazılım atılıyor sadece, bir 5 dakikalık işi var. Ücretsiz. Garanti kapsamında düzeliyor. Ekstra da bu motorda hararetle ilgili bir sorun varmış. Yani motor hararet yapmıyor ama fanı çalışıyor. 40 derecede 50 derecede gereksiz yere fanı çalışıyor. O da yine yazılımla düzeliyor.
Su ısısı var mesela 89 derece. 90'da şimdi fan açacak. Alt tarafa bakalım. Trip. Bu çalışma saati.
Paslanma ile ilgili internette dolaşırken Bir gönderi gördüm. Orada yani acayip paslanmış ama motor. Arkadaş diyor ki işte bir senelik motor bu kadar paslanır mı? Sanki yani herhangi bir profili alıp üzerine sprey boyayla boyayıp yani o şekilde paslanmış. Şimdi bu motor da videolarını koyacağım zaten şimdi buraya. Bu motor da 2024 model. Bu motorun üzerinden de bir sene geçmiş. Şimdi bu motorda o kadar bir paslanma yok. Yani fabrika hatası mıdır? O anki üretilen serilerden bir sıkıntı vardır bilemiyorum. Ama bu motorda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yok. Bu motorun arkası çok güzel. Sanki arkası böyle yarıdan kesilmiş gibi duruyor. Yani dışarıdaki arkadaşlarınız diyor ki işte paran da mı yetmedi, motorun yarısı nerede kalmış falan filan diye dalga geçiyorlar. Ama benim hoşuma gidiyor yani. Güzel güzel bir tasarım var. Kuyruk tasarımı çok güzel. Plakalar falan arka sıyırıcıda. Olarak bunu da söylüyorlar. Bu plakalık devamlı düşüyormuş ama bak bunu telle bağlamışlar. Muayenede sıkıntı olur mu bilmiyorum kenarlardan. Bunun altına silikon sıkıp da yapıştırabiliyorlar. O da olabilir. Plakalık devamlı düşüyormuş yani. Bu da kronik sıkıntılardan bir tanesi.
Şimdi ben motoru kaça aldım diye soracak olursanız, ben bu motoru ikinci el olarak 95 bin liraya aldım. Niye ben bu motoru tercih ettim? Çünkü fiyatı uygundu. Bu motorun sıfırı 160 bin lira civarında. Şimdi bu motor 2024 model, 2700 kilometredeydi. Herhangi öyle büyük bir kronik sorunu da yoktu. Şu anda kullanıyorum. Şu an mesela 3200 kilometreye gelmiş. Bu motoru tercih etmemdeki neden? Birinci neden fiyatıydı. Fiyatının uygun olmasıydı. Ondan dolayı tercih ettim. Bu motorun rakibi Honda CL250. Onun fiyatına bakıyorsunuz. 200 bin liranın üzerinde bir fiyatı var. Şimdi bu motora bakıyorsunuz. Ben bu motoru 95 bin liraya almışım. 2024 model 2700 lira. Tamam, Çinli olabilir. Kronik sıkıntıları olabilir. Ama 250 cc bir bloğa sahip bu motor. Top speedleri aynı. Motor gücü aynı aşağı yukarı. Tamam, belli başlı sorunları olabilir ama fiyatı çok uygun. En büyük sorunu bence şu ön freni. Yani ön frenle arka fren düzeltilirse başka bir sorunu kalmıyor zaten. Diğerleri hallolur. Onun için tavsiye eder miyim? Ederim yani. Uygun olursa, fiyatı uygun olursa, ikinci elde alırsanız fiyatı uygun yakalayabilirseniz alın. Şu an arka seleye oturdum. O şekilde sürüyorum motoru. Yani boyunuz 1.87 ise bunu yapabilirsiniz. Gayet de keyifli yani. Sanki chopper kullanıyormuş hissiyatı veriyor. Zaten bunun oturuş tarzı Naked'dan biraz daha yukarıda. Chopper kullanıyormuş gibi. Şu an tam olarak öyle oldu yani. Böyle de keyifli ya.
Bunun sele biraz sert, tahta gibi. Selenin kumaşı sanki koltuğun kumaşına benziyor. Evde koltukların kumaşına benziyor. Ama yarım saat sonra bir tahtaya dönüşüyor yani. Tahtadan bir farkı yok. Onun için böyle farklı yerlere oturmanız gerekiyor. Arkaya, öne, sağa, sola kaydırmanız gerekiyor. Öyle bir durum var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız iyi olur. Olmasanız da canınız sağ olsun. Çok önemli değil. Ha, yorum yapabilirsiniz. Yani sizin yaşadığınız kronik sıkıntılar var mı? Başka sorunlar yaşadınız mı? Bunları yorumlarda tartışalım. Çözüm üretelim. Hepimiz motora binmeyi seviyoruz nasıl olsa.